Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mini Games.
Mini Games. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur.
Ben Yağmur.
Arkadaşlar şimdi aynen Mini Games hızlı başladık bu arada.
Mini Games'e başladık bile. Bu ne ya? En yükseğe çıkmaya çalışacağız.
Tamam, başlayalım. Nasıl başlayacağız? Ha anladım.
Hadi ilerleyebiliriz.
Evet, hızlı biraz, hızlı biraz, hızlı biraz.
Ay,
Hadi ben yapıyorum ama geç basıyor. Hadi.
ben de iki kere gidelim gidelim, çabuk olalım.
Evet.
Taşlara tırmana tırmana parkur yapıyoruz resmen mini games'te.
Hadi hadi yetişebiliriz. Artık çok geç kaldık ama.
Neyse yapabiliriz biz bunu, en önde biz varız ama hala fakiriz.
Aynen.
Aa,
Ve bitirdik. Ve biz mi birinci olduk bu arada? Evet arkadaşlar, biz birinci olduk. İşte böyle. Kimse yoktu valla. Sen gördün mü başka bir insan?
yok.
Ben de görmedim. Fakir fakir böyle geziyoruz zaten etrafta.
Fakir kıyafetlerimiz de yok ama geziyoruz böyle.
Yani fakir kıyafetlerimiz var ya. Çok sade I love you, I love you Roblox yazıyor.
Altımız yok ama.
Aynen. Oo, birincilere bak.
Altımız masmavi.
Şimdi arkadaşlar bakalım 10 saniye içinde yeni oyunumuz bir şey yapacak, seçilecek. 4 saniyemiz kaldı. Bu oyunu ben çok seviyorum arkadaşlar.
3, 2 ve 1.
Oyunun linkini aşağıya atarım. Heykeli koru. Ama ben şu heykeli koru oyununu anlamadım arkadaşlar.
Vallahi ben de anlamadım.
Gerçekten anlamadım. Bakalım şimdi anlayabileceğiz mi?
Acaba pet, insanların hepsinde pet var. Biz de pet alabilir miyiz ki?
Bilmem, bakalım. Şimdi bak heykeli nasıl koruyacağız? Buraya mı çıkacağız?
Acaba.
Burada mı duracağız? Bak herkes orada duruyor. Tamam, orada durayım. Geliyorum ben de şuraya.
Heykeli koruyacağız.
Al. Geldim.
Heykeli oralarda duracağız sanırım.
Bak. Tamam, burada duruyor. Ha, ışıklar mışıklar geliyor. Ha. Bunun içinde mi duracağız? E biz patladık. Heykel yıkıldı arkadaşlar. Yine yıkıldı. Bunu kimse mi bilmiyor? Anlamadım ki.
Petler nerede acaba ya?
Bakalım hemen.
Çok tatlılar hepsi çünkü.
Bunlar neymiş?
Bunlar.
He, anladım. Tamam bak şey alabiliyoruz. Ne alalım? Savaşçı alalım mı? Al.
Savaşçı alalım.
Bak artık üstümüzde savaşçı yazıyor, gördün mü? Roket gürültüsü. Bakalım bu oyunu oynayacağız. Bu oyunu ilk defa oynayacağım.
Artık fakir değiliz.
Hadi. 8 saniye içinde roket verecek. Hayatta kalan son 3 kişiden biri olalım. Tamam, olmaya çalışalım hemen.
Savaşçıyız çünkü biz.
Haydi bakalım. Roketim nerede benim? Tamam, görüşürüz.
Bana sakın vurmayın. Bana sakın vurma. Hop. Bay bay. O oraya gitti. Gelsin, ben seni şey yaptım ya, hedef yaptım. Köşelerde kalalım ki arkadaşlar. Hop hop hop. Ah be, yanından geçti valla. Silahımız oldu. Aa, nasıl vuramadık onu? Bak bak bak, bana ateşliyor. Bak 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 bak. Al. Arkadaşlar baya baya kötü vuruyoruz şu anda ama.
Bizim canımız hiç gitmedi.
Aynen, şu an çok iyi. Şu adamın da canı gitmemiş. Bak bizi ateşliyor bak. Hop. Zıpladı ya. Hemen şunu ateş edelim. Oho, tam ortadan vurduk. Hemen şunu. Ah ah ah, ah kafama geldi. Adam aşağıya ateş attı tabii. Evet. Buzu kırdı, aşağıya düştük kardeşim.
Evet, sonra da suda boğulduk.
Neyse. Olsun. Hep birinci olacağız diye bir şey yok. Biraz da şuraya gezelim bakalım. Bu neymiş?
Pet.
Pet mi onlar?
Pet bunlar.
Kumbara diyor ama. Yarasa, cheeseburger. Ha, 220 paramız var. Bakalım ne alalım. Şimdi bir de şuraya bakalım.
Burası ne?
Ha. Tamam, ben şunu bir alayım. Ya da şunu alayım. Tavşan mı alsak? Kaplumbağa alayım be. Aldım kaplumbağa. Evet, kaplumbağa arkadan geliyor. Bak aldık.
Aslında tavşan da alabilirdik.
Onu da alırız. Bunu oynayalım. Bu neymiş?
Ne ya?
Buna ne ya böyle? Ben mi anlamıyorum? Ben bilemedim ya. Şimdi ne yapacağız bakalım?
Bence bombalardan kaçacağız.
Evet, bombalardan kaçacağız.
Kaç kaç. Niye oraya doğru gidiyorsun?
Tamam kaçtım. Tamam. Hop hop gelme buraya.
Oraya da bomba gel.
Tamam. O gitti. Birisi gitti. Eyvah. Hayır ya, ben öbür bomba çok geç patladı ya.
Aa, bizim ayaklarımız yok, sadece kendimiz varız ama.
Yok ya, biz de gittik bence. Bir şey diyeyim mi? Ben orada takılı kaldım galiba.
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Evet, üstümüze bomba geldi.
Gene oyunu kazanacağız biz.
Evet, ben gittim arkadaşlar.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın.
Gittik. Görüşürüz.
Tık.
Oo, bu sefer gittik.
Evet, gördüğünüz gibi.
Evet.
Şu anda kafam kaldı.
<laughs>
Şimdi yeni oyuna geçelim.
Kaplumbağamız arkamızdan geliyor.
Kaplumbağamız da arkadan geliyor. Bir üst katlara çıkalım. Bakalım bakalım üst katta neler var arkadaşlar. Bu neymiş burada böyle? Şapka koymuş oraya. Burada balonlarımız var. Bu neymiş öyle?
Oo.
Ha, güzel.
Kupa.
Aynen.
Roblox kupası. Aa, sen kimsin? Çok küçük. Zombi.
Şimdi yeni oyunumuza geçelim bakalım neler var. Ve 1 milyon.
Oo.
Bilyon. Ne o? Bilmiyor musun sen sayı okumayı?
Hı? Biliyor musun, bilmiyor musun?
Biliyorum.
Ha. Şimdi sıcaklık 8 saniye içinde artacak. Susuz kalmamaya çalış. Blocks kolalardan iç.
Su arayacağız.
Peki kolalardan içecekmişiz ama kolalar nerede peki? Aa, bir şeyler düşüyor. Onu alacağız. Hop hop hop. Alamadım hiçbirini.
Kola kola kola.
Onu bana bakın. Ya şunu bana bakın.
İç iç iç.
Ay, hiçbir şey alamıyorum şu an.
Susuz kalıyoruz. Susuz kaldık.
Hiçbir şey alamıyorum şu an. Kolalar nereye düşüyor? Tamam, bunu aldım.
Al al al. Drink, drink, your drink.
Tamam, bunu aldım.
İç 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 iç. Canımız gitmesin. Ona bitirelim.
2'yi de alacağım, bunu alayım. Başka kola.
İçmeliyiz, canımız gitmesin.
Tamam, bunu alayım. Tamam, şunu alacağım. Tamam, bunu aldım. Tamam, aldım bunu. Kola kalmadı. Şunu al, ben alayım.
Kola kola kola. İç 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 iç.
Tamam, bunu da aldık. Tamam. Hop.
Kola yok mu, kola yok mu? İç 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 iç.
2 tane kola aldık.
İç iç iç.
Şunu içeyim.
Canımız gitmesin, canımız gitmesin, iç.
Bayağı kolamız oldu. İçmem lazım artık.
Hadi oyun. Hadi hadi hadi. Onda onda onda.
Tamam. Şunu, o benim olsun. O benim olsun.
Oyun çok heyecanlı, oyun çok heyecanlı.
Şu benim olsun. Tamam, şu an canımız full. Şunu aldık.
Ay, iç iç iç.
Ve biz kazandık.
Yuhuu. Kazandık.
Biz kazandık arkadaşlar. Şimdi yeni oyunumuza geçelim. Bakalım yeni oyun. Şurada şey var aslında. Yetişebilir miyiz ki ona?
Parkur.
Bence yetişemeyiz.
O düştü bile.
Aa, düştüm bile.
<laughs>
Bu neymiş burada? Ha, yine geldik buraya.
Oraya Altımızda boşluk var.
Bu neymiş?
Ben çık.
Kaplumbağayla beraber geziyorum. Labirent 9 saniye içinde şeklini değiştirmeye başlayacak. Çıkış yolu bul. Tamam, ben böyle yaparım. Çıkış yolu bakarız. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Aha, şuradan gidiyorum.
Aa, git git git.
Gitmeyeyim, orası kapalı gibi.
Oradan gidelim.
Ah!
Aa, kapandı.
Ah! <gasps> Açın şu kapıyı.
Kapandı. Kapandı.
Kapıyı açın. Ben kaldım, kapıyı açın. Aa, yetişmem lazım. Lütfen artık o yetişeyim. Tamam. Aa, tamam.
Buradan gidelim hemen. Bir yerden.
Nereden çıkmam lazım?
Ah, gittiler.
Hayır. Evet, hadi açın şu kapıları. Tamam, ben buradan geri geldim. Şuraya yetişmem lazım. Hadi artık lütfen. Şuraya da gideceğim. Ah, ah, çıkış yolu şuradaydı. Aynen şurada çıkış yolu var.
Yaparız.
Hadi açın kapıları.
Aç kapıları, açın. Bu kapıyı da açın, gidelim.
15 saniye kaldı. Hadi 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 hadi.
Çabuk olun. Çabuk olun.
Aa, bizim kapımızı açmadılar. Biz geçemedik.
Birazcık çabuk olun. Biz kapımızı açın.
Evet, bizim kapımızı hala açmıyorlar fark ettiğiniz gibi. Bizi bu oyun sevmedi arkadaşlar maalesef.
Başaramadık oyunu.
Bu oyun bizi sevmedi arkadaşlar.
Bizim kapımız asla, biz onu oradan geçeceğiz ya. Şu oturalım bakalım. Ters oturuyorum ya. Nasıl oturuyorum öyle? Oturamıyoruz da baksanıza. Ha, böyle duracağım.
Pasta teslimatı.
Pasta teslimatı. Bakalım o nasıl oluyor.
Şu parkurdan geçmeye çalışalım.
Ben parkurdan çok rahat geçerim de. Sana 9 saniye içinde pasta verecek zamanın doğru kapıya teslim et. Tamam. Şimdi doğru kapıyı nereden bulacağım ki ben?
Doğru kapı.
Ha, şeyler var bak burada. Neymiş? 4. 4, 4, 4, 4 ara.
4 4 4 4. Bize de en az sayı geldi ya. Şimdi ne kadar uzaktadır?
Şu kaç? 1, 14, 5. Hayır ya. Niye ya? Neredesin sen?
Nerede nerede?
36, 2. Allah'ım bulamıyorum. 6, 19, 4 nerede? 4 yok arkadaşlar. 4'ü ben göremiyorum şu an. Şurada bir şey var. İnşallah olur. 4 olsun o. 4 olsun o. Ah, yetişemedim.
4'tü. O 4'tü.
4'te ve yetişemedim arkadaşlar. Son anda gördüm. Bizi de en uca koymuşlar ya. Niye bizi bu oyun sevmiyor ya? Arkadaşlar bu bölümü de burada bitirelim.
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok ama çok seviyoruz.
Bay bay.
Görüşürüz.